Yemin ediyorum her yerim ağrıdı ya. Olmaz abi bu böyle. Ayten, ah Ayten, ah. Ayten.
Hayır Necati.
Ya Ayten, içeride yatmaktan belim başım her yerim tutuldu ya.
O zaman tutarsın bir ev. Koyarız yatağımızı. Asarız mis gibi perdelerimizi. Otururuz. İstediğin kadar uyursun rahat rahat Necati.
Ya bizimkiler devamlı soruyor. Niye salonda yatıyorsun da yatağında yatmıyorsun diye.
Sen onu bırak da babana Ayten horluyor mu dedin sen ha?
Kim? Ben. <laughs> Nereden çıkıyor? Kim? Nereden? Bunları hiç anlamıyorum. Kim söyledi bunu ya? Ne olmuş? Ne, kim o?
Annen söyledi.
Ha. Ha. Bak görüyor musun? Demek babam yanlış anladı beni. Çünkü geçen bir mevzu açıldı. Ben dedim ki baba ben felaket horluyorum. Gemi düdüğü gibi ses çıkıyor benden. Ayten'e yazık değil mi dedim. Kız zaten sabah çocuk için erkenden uyanıyor. Bir de gece benim yüzümden mi uyansın dedim. Onu söyledim. Onu yanlış anlamış babam.
Sen var ya Necati, az değilsin. Ama bil bu yatakta grev var.
Tamam işte. Ben de grev gözcüsü olurum. Şuraya bir yere sığışırım, olmaz mı?
Dışarı.
Tamam. Şurada ranzada yatayım, üstte altta fark etmez.
Bu odada grev var Necati.
Odada grev var, odada grev var. Ben ne yapayım? Benim başım diyorum ağrıdı ya. Organlarım artık isyan ediyor ya. Ayten bizi yanına alsın diyorlar.
Söyle onlara, Ayten onları yanına almayacak Necati.
Ayten, çok özledim.
O zaman tut ev kavuşalım Necati.
Üf, en azından ufak bir avans alsam.
Çık dışarı Necati, bağıracağım şimdi.
Tamam bağırma. Gidiyorum ya. Bağıracağım bağıracağım. Ne bağırıyorsun? Çocuk uyuyor ya. Odada biraz sessiz ol ya. Tamam çıkıyorum. Sessiz ol çocuk.
O perdeleri alacaksın.
Sadık. Kardeşlerin en güzeli. Gel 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 biraz sohbet edelim gel.
Ha abi bak bu senin bir şey isteme modun. Hı? Bir an evvel söyle çünkü hayır deyip yatağa gitmek istiyorum.
Ne alakası var oğlum? Ben senin kızı soracaktım ya. Nasılsınız? Aranız iyi mi? Ailesi haber göndermiş mi gelsinler istesinler diye onu soracaktım ya.
Yok abi ya daha haber göndermediler.
Hadi ya. O kadar hayatını kurtardın oğlum kızın, süpermen oldun. Ne oldu?
Abiciğim ne bileyim ya ben konuşuyorum bön bön yüzüme bakıyor vallahi ya. Benim de moralim bozuluyor, bildiklerimi unutuyorum.
Hadi ya.
Evet. Ya şunu anlamıyorum. Ya bunca yıl bu nasıl Türkçe öğrenmemiş abicim ya? Bunun anası babası da Türk. Yani hiçbir Türkçe konuşmamışlar bunun yanında ya.
Konuşmamışlar o zaman Sadık. Ya Sadık gel oğlum buraya, üzülmene gerek yok. Ya sen genç yakışıklı adamsın, senden daha iyisini mi bulacaklar ya? Bak bu işin sonunda sen bu kızla evleneceksin, ben buna inanıyorum.
Ben de abin olarak sana her zaman desteğim. Senle biz abi kardeş. Böyleyiz. Ha bak böyleyiz dedin aklıma geldi.
Ben değil abi, sen dedin.
Fark etmez artık dendi. Sadıkçım bu akşam ben senin yatağında yatabilir miyim?
Ne? Bir şey isteyeceğini biliyordum.
Ya kardeşim çok kötü durumdayım ya, bildiğin gibi değil. Vücudumdaki bütün organlar yer değiştirdi. Dördüncü omurum yukarıya çeneme vurdu. Bak beyin omurilik soğanım aşağı indi, kalçalarımın orada nereye gidecek belli değil yani. Çok kötüyüm.
Ya abi Ufuk'tan iste ya.
Oğlum o uyuyordur şimdi, uyanmaz o.
Ya abi ya sen de niye yengemle arayı bozuyorsun ki?
Ya oğlum tutturdu evde ev, evde ev. Evi tutana kadar biraz vakte ihtiyacım var.
Tamam ama bir şartla. Siz evden gittiğinizde sizin odanızı ben alacağım, tamam mı? Babamla konuşacaksın bak.
Oğlum bunun mevzusu olmaz ya. Oldu bilsen o işi. Sen gel böyle. Gel. Gel gel. Heh, yat şöyle rahat rahat. Oh yayıl yayıl. Üstünü örteyim. Heh, üşüme. Heh, aslan kardeşim benim hadi. Allah rahatlık versin.
Abi bak sadece bu gecelik. Yarın olmaz. Yarın gidip otelde kalırsın ha.
Tamam tamam sadece bu gece için oğlum ya. Otel mi dedin? Aslında iyi fikirmiş ya. Bu benim niye aklıma hiç gelmedi? Neyse. Hadi Allah rahatlık versin.
Tamam hadi.
Hadi mışıl mışıl uyu. Aa nasıl da belim ağrıyor biliyor musun? Ma? Allah razı olsun kardeşim.